Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok heyecanlıyım. Baba benim saçlarımı kesecek. Bir de size göstereceğim saçlarımı. Göstereceğim. Bir de hayasa diyeceğim. Bak hayasa diyor. Hayasa diyor. Ay. Haya hesa diyor. Bir de abisi, ablası, bir de şu kardeşi. Bir arkadaşlar, bugün sizlerle baba benim saçımı kesiyor bize. Ay anne. Ay. Çok kesme, az kesiyoruz. Saçsız kılalım baba.
Tamam aşkım.
Yak. Unutmak için. Gör baba, sen bitirmedin mi? Bitirmedin mi baba?
Çok az kaldı aşkım.
Sen şaşkın bebek misin?
Evet.
Delisine.
Hmm.
Baba, nasıl yapıyorsun? Baba. Yine mi yapıyorsun? Şaşkın bebek seni. Şaşkın bebek seni. Baba. Bir arkadaşlar sormuşum. Saçlarımı olmuş mu? Abone unutmayın. Videomuza like unutmak için sizi çok seviyorum. Görüşürüz.